Bugün sizlerle beraber matbaaya gidiyoruz. Çünkü Buz Krallığı serisinin ikinci kitabının PR gönderilerini hazırlayacağız. Hatırlarsanız Buz Krallığı'nın ilk kitabında çok güzel bir kutulu set yapmıştım. Bu sefer sadece kartpostal göndermeyi düşünüyorum. Kendim çok güzel bir kartpostal tasarladım. Asel kitabında yapmış olduğumuz kartpostal örneğini matbaacıya gösterdim ve bunu yapabilir misiniz dedim. Benim tasarımlarımı böyle inceledi, baktı, ayarladı, yaparım dedi ve hazırladı. Kartpostalın yanında bazı broşür ve afişler de hazırlamıştım. Onların da baskısıyla beraber yarın alabileceğimi söyledi. Ben ertesi gün sabah kalktım. Büyük bir heyecanla matbaaya gittim. Baskıların nasıl çıkacağını çok merak ediyordum. Renklerin güzel olmasını istiyordum. Gerçekten dijitale yakın çıkarmışlar ve çok beğendim. Hemen eve döndüm çünkü kargoları hazırlamam gerekiyordu. Kartpostalları paketleyecektim. Bu şeffaf zarfları internette görür görmez aklımda bu fikir canlandı. Bu buz mavisi kartpostalın zarfın içinde çok güzel duracağını düşündüm. Kartpostalların arkasında ikinci kitaptan alıntılar var ve benim en çok hoşuma giden alıntı burada. Durdurup okuyabilirsiniz. İlk kitabın sonu çok fena bittiği için herkes ikinci kitabı çok büyük bir heyecanla bekliyordu. Bu yüzden yeni kitaptan bir alıntı kartpostala yazmak çok mantıklıydı. Bir tarafına alıntı, diğer tarafına da kapak paylaşım tarihimizi yazdım ve tasarımı bence çok tatlı oldu. Buz Krallığı'nın ilk kitabının PR gönderisinde çok güzel bir kutulu set hazırlamıştım. O setin içinde stickerlar vardı. Zarfları o stickerlarla kapatmaya karar verdim. Çünkü görüntü olarak kartpostallı renkleri çok uyumlu olduğu için hoş duruyordu. Her bir kartpostalı tek tek şeffaf zarflara yerleştirdim. 50 kişilik bir PR listesi hazırlamıştım ama ne olur ne olmaz diye fazladan da zarflar yaptım. Daha sonra tek tek stickerlarını yapıştırmaya başladım. Her şey çok heyecanlı ve güzel başladı ama yüzümdeki yorgunluğu görüyorsunuz. Siz böyle 10-20 saniyede izleyip geçiyorsunuz ama ben bunları saatlerce tek tek zarfa koyup sticker yapıştırdım. Çok güzel oldular. Sonuç çok güzeldi ama bir tık yorulmuşum. <laughs> Burada hemen fotoğraflarını, videolarını çektim çünkü çok güzel gözüküyorlardı. Herkese göndermeden önce benim elimde de böyle fotoğraflar kalsın istedim. Krallığı serisine uygun mavi poşetler almıştım. Zarfları bu poşetlerin içine yerleştirip tek tek paketledim. Her şeyin güzel olmasına takıntılı biri olduğum için o kenarlarından böyle taşmasın, kargo poşeti tam düzgün, estetik bir şekilde yapışsın diye o kadar uğraştım ki. Tabii 50 kargonun sonunda benim yüz ifadesini görüyorsunuz. <laughs> Burada tamamıyla şov için yatağın üzerine dizdim hepsini. Gerçekten çok güzel gözüküyorlardı. Siz bu fikri sevdiniz mi, beğendiniz mi? Yeni kitap çıkmadan önce böyle alıntıların olduğu tatlı bir kargo göndermek istedim. Okurlarımın da PR gönderilerini çok sevdiğini biliyorum. Bu yüzden aranızdan 5 kişinin kazanacağı güzel bir çekiliş yapacağım. Sadece bu kargodan değil, aynı zamanda Buz Krallığı'nın ikinci kitabını hem imzalı hem de ciltli olarak göndereceğim. Çekiliş postunda görüşmek üzere.